Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün solo lane'de Chou kahramanını oynayacağız. Ejder çocuk kostümümüz de vardı. Skill efektlerini gerçekten, ses efektlerini gerçekten çok beğendiğim bir kahraman. Oynaması keyifli, izlemesi aşırı keyifli bir kahraman. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. YouTube'da videoya like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Takım biraz değişik oldu. Change'in Nata Loli galiba mid yapacak anladığım kadarıyla. Umarım öyle yapar. Uranüs solaya giderse eğer Nata nereye gidecek? Ben solaya gidersem onlar ne yapacak? Ne olacak?
Welcome to Mobile Legends!
Saçma sapan gene bir pick yapıldı.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Uranüs mü mid'e gidiyor? Bence Nata'nın mid'e gitmesi gerekir.
Smash them!
Ama tabii onların kararı, ben bir şey diyemem.
All troops deployed!
Evet, aldığım amblem öldürme çılgınlığı arkadaşlar. Spell olarak mantıklı. Spell ışınlanma. Rune olarak en iyisi bunu düşündüm. Biri var burada.
Good game!
O ses kime ait olabilir? Silvanna.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Evet, ilk yeteneğini kullandığı için yarı canı gitti Silvanna'nın. Lan gene son vuruşu alamadım, deli oldum ya.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplindir.
O ne diyor? Boks diyor, can yakma yöntemi değil bir disiplindir diyor. Bruce Lee'den alıntı. <laughs> Ormanı kesiyor. Sesi geliyor şu an. Ormanına bir gank atacağım.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Alamadım. Onu aldım. Çok güzel. İyi, adamı biraz geri düşürmeyi başardık.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Şöyle normal vuruşlar atalım ki son vuruşlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Güzel.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Onu bayağı bir geri düşürmem lazım benim. Farmlardan vesaire.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplin.
İki yengeç de aldık mis gibi. Güzel. Kötü değil.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Şöyle minyonların son vuruşlarını da alayım. 3 seviye olduk. Daha bot almadım kendime. Raptor Palası ile başlayacağım. İki kere zaten bunu kestik. Bir de ormanını çaldık.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Tamam, şöyle fiskemizi atalım da fazla canımız gitmesin. Daha orman döneceğiz.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Çok güzel.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
First blood!
Dur bakayım gelecek mi?
An ally has been slain.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Oo, çok güzel. Saflaştırı vardı ama saflaştırı da işlemedi. Vuca yaparak aldım onu.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Tamam, onu bir iki defa daha düşüreceğiz. 5 stack yapmışız abi. Harika bir olay. Ha, buradan gördüm onu.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Gördüm onu. Şunu almam lazım. İnşallah. Claude'da da var mı? Saflaştır varmış. Bakayım kaç saflaştır var?
Bilmek yetmez.
3 saflaştır. Harika bir olay gerçekten.
Harekete geçmek gerek.
Ben kimi döveceğim acaba bu maçta? Çok merak ediyorum. Ayıptır be. Abi hemen buradan ben dayanıklı botları tercih edeceğim.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Evet, YouTube'a da bir abone geldi.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Nerede bunlar? Görüşleri de yok bende. Geliyorlar, geliyorlar. Çabuk al, çabuk al.
Bilgeliğe giden yol, bildiklerini unutmaktan geçer.
Çabuk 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 hele.
Slain the turtle.
Silvan da gelecek arkadan. Dikkat edin. Alo.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Alo geldi. Alo.
An ally has been slain. Launch attack.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Geldi adam, aldı gitti. Dikkat edin abi bak.
Slain.
Kendini tanımamak.
Söylüyorum, ona göre kendinizi geri çekin.
En kötü şey budur.
Harita takibini 0'a 0 yaptığımız zaman kaybetmeyiz bunlara karşı. Ama harita takibi gerçekten çok önemli.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Şuraya bir alayım da. Geliyorum.
You destroyed a turret.
Ah be. Ah helal. Güzel. Kaçamadı. Tam bana geliyordu, vazgeçti adam.
Has been slain.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Claude'u gördüm. Alabilir miyiz onu isterseniz?
An ally has been slain.
Abi nasıl Claude Nata'yı öldürdü ya?
Our turret has been destroyed. You destroyed a turret. You have slain an enemy.
Hop hemen oradan kaçıyoruz abi. Yılan gibi yapıyoruz kendimizi.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplin.
Hemen burayı da açalım. Gördüm gördüm, orayı gördüm, alacağım.
Initiate retreat.
Tekrar ala ala gidiyorum. Kasılamadım mı yavrum? Niye geri çekil atıyorsun?
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
3 kilim var.
Bir de altın ürünüyle girmemiş mi? O altın ürünüyle girmiş. E daha ne istiyorsun?
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Bir de benim skor... Anam 3400 kasmışım, farkında olmadan, çaktırmayın. Aa, Cavit. Rakipte Cavit varmış.
Turtle resurrecting soon.
Yeni gördüm. Cav'da da mı saf var? Yok, fiske var, güzel.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Geliyorum.
An enemy has been slain.
Cav gelecek yukarıya gençler.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Bak burada. Yaptım onlara. Abi ses efektlerine bayılıyorum şu kahramanın ya. Geliyorum hemen. Şu alt lane'leri bir ittireyim.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplindir.
Claude'u tutmamız lazım gençler. Claude free'den kasıyor.
Enemy has been slain.
Bravo Nata.
Ally has been slain.
Şu lane'i alacağım abi Cav ölüyken. Gelebilir mi diye bakıyorum da Cavit. Herhalde bu saatten sonra yetişemez bence.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
You destroyed a turret.
Görüşürüz. 15 TM'i bir tamamlayayım, ondan sonra tekrar takım fightlarına katılırım. Bir vaça yaparız onlara.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Muska. Gir gir gir. Ben de kalacak.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Özür dilerim. Wow. Hemen korktum ve oradan kaçıyorum. Görüşürüz. Hiç işim olmaz, işim olmaz, işim olmaz hiçbirinizle.
Bilgeliğe giden yol, bildiklerini unutmaktan geçer.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Öldü o Stefan. Stefan görüşürüz kardeşim.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Double kill.
<laughs> Adamın önüne düştü ya. Şaka gibi.
An ally has been slain. Mega kill.
Ne var ya, bir vatatatata yaptık yani.
Your team destroyed a turret. Double kill.
Muska. Evet bu da gitti. Hemen buradan bitmeyen savaşımızı da alalım.
Our turret has been destroyed.
5-0-0.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
KS değil, alın teri arkadaşlar. <laughs> Nata öldü abi. Nata görüşürüz kardeşim.
Ally has been slain.
Kendine çok iyi bak.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Öyle bodozlama girme be yavru ceylanım be.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Almazlar lan orayı. Cesaret edemezler oraya.
Okay.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Red'i çıkıyor, red'i çıkıyor. Ay. Öz babaanneyin. Oğlum yapma şöyle Valir ya. Kalp var bende.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Abi çalıdan ikidir çıkıp çıkıp vuruyor. O ne nesini? Korku ayrım ondan. Hemen minyonların arkasından.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Çaktırmadan.
Enemy missing.
He, gördü. He.
Bilgeliğe giden yol bildiklerini unutmaktan geçer.
Aa, kill bende kalmadı, ayıp be. O kadar vatatatata yaptık size be.
Your team destroyed a
What's ka? Hadi bakayım.
double kill.
Kardeş kusura bakma.
An ally has been slain.
Ih. Kill bir kişide kalıyor maalesef. <laughs> Ben sana destek için girdim.
Your team destroyed a turret.
Ama devamını ne yaptın sen getirmedin.
Bilmek yetmez.
Benim suçum bu değil.
Harekete geçmek gerek.
Geliyorum.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Hop bye. Abi orada karambolle kalabilirdim.
Bu işe bir elden başlamak.
Korktum. Ay mavi en sevdiğim. Teşekkürler Türkiye. Let's go.
Kendini tanımamak. En kötü şey bu.
Bağırışa bak. Bağırışını sevdiğim be. O ne lan, bu ilkte ne var? Fırtına var. Aa, ilginç olabilir. Alacağım. Dur. Hazır öndeyim, alayım bari. Ne olacak ki, ne değişecek?
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Nereden gördün be çakal?
Bu işe bir elden başlamak gerek.
2 saniyede göründük ha. Kim geliyor? Ay ne güzel vurdun. Helal lan sana kardeşim.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Şu an aldınız kankam. Gel gel turtle'a gel şey.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplindir.
Moska. Yalnız bizden bir kişi öldü, gelirler salırlar burayı, haberin olsun. Geri. Geri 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 geri.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Slotlar geliyor. Kandırdık.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Enemy killing. Double kill.
Öldüm.
Shut down.
Ah.
Turret has been destroyed.
Abi nasıl ya?
An ally.
O fight'ı biz nasıl kaybettik abi? İmkansız ya o fight'ı kaybetmemiz diyeceğim de Lord'dan 2600 hasar yemişim. Güzel bir maçtı ama. Yani güzel bir fight'tı diyeyim en azından. Oradan çıkarsa şey keser onları. Uranüs keser o ikisinde. Bura kovala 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 Uranüs kovala.
Initiate retreat.
Ah be, yetişemez. Daha bu saatten sonra olmaz. Sağlık olsun. Şimdi ben şu yukarıyı alayım. Üstten bir yardırayım ya da alttan yardırayım ama üst daha biraz kalabalık gibi. Alta baksanıza.
Bilgeliğe giden yol bildiklerini unutmaktan geçer.
Yok. Kim bakıyor? Uranüs mü? Hadi.
Initiate retreat.
Javo'ya bak, direkt Ayaz çıkmış.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Nata'dan bıkmış herhalde. En azından hız kazanacağım şimdi.
Bilgeliğe giden yol bildiklerini unutmaktan geçer.
Initiate retreat.
Kuleye odaklanayım madem fırtınaya başladık.
An ally has been Initiate retreat.
Ölmeyin orada abi ki Lord'u almasın adamlar rahatlıkla.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
An ally has been
Geliyorlar. Direkt buraya geldiler saniyesinde.
Bilgeliğe giden yol bildiklerini unutmaktan geçer.
Şurada. Minyona döner en kötü.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Lord'da bir görüş açalım.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Tamam, güzel. Bu bozulacak zaten, o yapamazlar.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Güzel. Çalıda bir kişi var.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Valir varmış. Abi aslında Nata gelse ben siz oyunları oyalanırken Nata ile birlikte ben bunu 2 saniyede alırım.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplin.
Request backup.
Nata gel be yavru be. Bırak sen gitme be. Oyalıyorlar zaten. 2 saniyede alırdık bak.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplindir.
Aha. 13K canı vardı ya. Dedim ama.
Bilgeliğe giden yol bildiklerini unutmaktan geçer.
Launch attack.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Kötü.
Gelmedi.
Enemy missing.
Ya abi fightlara girerken ben Lord'a döneceğim. Ya da kulelere döneceğim.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplindir.
Bence Lord daha mantıklı. Ama Nata gelmiyor yavrum bak. Bizim vurmamız bir şey ifade etmez buna. Bak geliyorlar adamlar direkt, görüyor musun?
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Boz bunu. O fight yaratıp arkadan adamları almamız gerekiyor.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Your team destroyed a turret.
Yardım burayı.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplindir.
Bak bence şu an Lord zamanı diyecektim, Nata yok. Çık. Kulelerini aldık en azından o fight'ta. Dediğim gibi ya kule iteceğim.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Initiate retreat.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Bekliyorum.
Bilgeliğe giden yol, bildiklerini unutmaktan geçer.
Dikkatli olun.
An ally has been slain. An ally has been
Pozisyonu koruyamadım. Ölmeyin be abi. Lord var.
Initiate retreat.
Adamlar yönelecek şimdi Lord'a.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplin.
Baksana adamlar nasıl abi eksikken direkt gizliyor. Bir de bizimkileri gör.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Ya abi. Vur.
Tek görebildiğim şey.
Yok.
Enemy has slain Lord.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplindir.
Bir adamlar alsın şeyleri. Normal ana orta kuleleri. İnhibitör gitmesin.
Our turret is under attack.
Öldü.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Our turret has been destroyed.
Dikkat.
Our inhibitor is under attack.
Dikkat edin.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Ölmeyin. Silvanna'ya ulaşacağım önce ben. Buradan.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplindir.
Adamlar toplu geziyor abi. Nata ittir yavrum.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Mavilerini alacağına yavrucuğum. Bak Nata'nın yerinde olsam ittirir. Komboyu yapar geçerim de işte. Neyse güzel.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Öndeki minyonları tuttu.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Güzel, en azından görüşümüzü alıyoruz. Fight'e girmenin bir mantığı yok.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Geri. Buranı satlama öyle. Bırak Nata ittirsin işte.
Bilgeliğe giden yol, bildiklerini unutmaktan geçer.
Öldü. Hadi kaç oradan aslan. Helal be sana. Nata yar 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 yar. Yar, ben de yukarıyı yarıyorum. Çabuk yar, çabuk saldır. Çabuk gir, geri dönmek zorunda kalacaklar. Çabuk çabuk çabuk. Ah be. Tam da hero'su geldi Valir.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Gel böyle buraya, redlerine gir. Harikasın.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Çok iyi. Abi şu lord'u bizim almamız lazım.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Attı base'i. Yetişemedim herife. Oyun da bayağı uzadı ya. 20 dakikayı geçti.
Bilgeliğe giden yol, bildiklerini unutmaktan geçer.
Ölümsüzlüğümü de alayım da ben.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Ölmem ölmem, rahat olun, ölmem. Nata dikkat et.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Nata'nın ölmemesi lazım ki bizim işimize yarasın. Çok iyi.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Abi Lord var bak işte. Bu Lord için ölmemiz gerekiyor. Hadi bu Lord'u satmayalım. Az önce Lord gitti, sattık.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
O Lord'a girilmesi gerekiyor. Girin abi Lord'a. Gir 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 girin. Girin, bu sefer biz alırız.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Aç ultini. Aç ultini. Ah bu kadar ya. Tamam. Gel al bunu.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Gel. Gel, ben senin peşine dolaşacağım, gel.
Thank you.
Bende kaldı o. Benim hatam. Sen şurada biraz can doldur.
Hadi abi, Lord'la birlikte saldırıyoruz.
Bilgeliğe giden yol bildiklerini unutmaktan geçer.
Dur. Alt lane kalabalık. Tüh be. Tamam, Nata gidiyor oraya.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplin.
Abi alın bunu, alın bunu, alın bunu, alın bunu. Alın bunu. Vatatata yapın buna. Bunu alın.
Beni alt edecek asil daha dünyaya gelmedi.
Çok güzel abi. Hylos'ları gitti. Ölümsüzlüğü de gitti. Moraller sıfır. Girin kuleye. Bir tane bışık yapıyorum kuleye. Çıkıyorum hemen. İkinci yeteneğini atacak. Girdim tekrar kuleye. Bir bışık daha yaptım. Vurdum. Süper. İşte bu be. İşte bu. Oh ne zorlandık ya. Adam bana bırak dedi, nazarı değdirdi bro. İlginç. Güzel. Efsanevi olmuşum. Süper. Süper abi. Hemen bakıyoruz şöyle. 49K hasarım var. Hasar düşük kalmış. Ama yine de killleri toplayarak rakibi düşürmeyi başardım. 61K hasar yemişim. Oha, 250K hasar yemiş herif. İnanılmaz derecede. İlginç. 13K'da kule hasarım. Kule hasarım bayağı fazla. Güzel. Beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.